adamlar doğruyu söylemiş Bir çiçekle bahar olmaz Kişi kendini bilip sağ sola sormalı Can pazarı bu oyun olmaz Sürefanın düş günü Beyaz giyer kış günü Sonunda şifayı kapıp da şaşırınca Bana gel beni dinle iyi yaz Defteri kalemi al iyi yaz limon kabuğu Bir güzel kaynasın aman Ha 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 içine Hazmi çiçeği Biraz çöre otu katasın aman Ha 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 hatta. Biraz tarçın Bir tutam zencefil aman Ha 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 önünü kış tut Bırak yine de yaz gelsin Çoğu zaman hesap çarşıya uymaz Sonra dizini döversin Zürekanın düş günü Beyaz giyer kış günü Sonunda şifayı kapıp da şaşırınca Bana gel beni dinle yaz Defteri kalemi al yaz Lanet limon kabuğu Bir güzel kaynasın aman ha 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 içine Hazmi çiçeği biraz çöre otu katasın aman ha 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 ha, ha. Biraz tarçın bir tutam zencefil aman ha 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 Bin derde deva geliyor biraz daha sabret güzelim ha kırır Su baldızı başkasına Bol keseden aklı ona buna dağıtır Darısı kendi başına Zürefanın düşkünü Beyaz giyer kış günü Sonunda şifayı kapıkta şaşırınca Bana gel beni dinle yaz Defteri kalemi al yaz Tane limon kabuğu bir güzel kaynasın aman Ah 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 ha. ah içine, İçine tatlı çiçeği Biraz köre otu katasın aman Ah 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 Hatta biraz tarçın Bir tutam zencefil aman Ah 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 Binlerce de deva geliyor Biraz daha sabret Yüzelim ha. ha. limon kabuğu bir güzel kaynasın aman ha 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 içine hatmi çiçeği biraz çöre otu katasın aman ha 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 biraz tarçın bir tutam zencefil aman ha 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 bin derde deva geliyor biraz daha sabret güzelim ha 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 kabuğu Bir güzel kaynasın aman Ah ah, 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 ah. içine Hatmi çiçeği Biraz çöle otu katasın ama ha ah, ah, ah. Adamlar doğruyu söylemiş Bir çiçekle bahar olmaz Kişi kendini bilip sağ sola sormalı Cam pazarı bu oyun olmaz Sürefanın düş günü Beyaz giyer kış günü Sonunda şifayı kapıp da şaşırınca Bana gel beni dinle yaz Defteri kalemi al yiyan nane, limon kabuğu Bir güzel kaynasın aman Ha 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 içine Hazmi çiçeği Biraz çöre otu katasın aman Ha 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 Biraz tarçın Bir tutam zencefil aman ha ha yine de yaz gelsin Çoğu zaman hesap çarşıya uymaz Sonra izini döversin Zürefanın düş günü Beyaz giyer kış günü Sonunda şifayı kapıp da şaşırınca Bana gel beni dinle iyi yaz Defteri kalemi al iyi yaz Lale, limon kabuğu bir güzel kaynasın aman ha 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 içine Hazmi çiçeği biraz çöre otu katasın aman ha ha, ha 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 Biraz tarçın bir tutam zencefil aman ha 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 Bin deva geliyor biraz daha sabret güzelim ha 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 baldızı başkasına Bol keseden aklı ona buna dağıtır Darısı kendi başına Zürefanın düşkünü Beyaz giyer kış günü Sonunda şifayı Kapıda şaşırınca Bana gel beni dinle yaz Defteri kalemi al diye yaz Tane limon kabuğu bir güzel kaynasın aman ha ah, ah, ha ah, ah, ha ah, ha, ha içine Hatmi çiçeği biraz köre otu katasın aman ha ah, ah, ha ah, ah, ha ah, ha, ha ha Biraz tarçın bir tutam zencefil aman ah, kabuğu Bir güzel kaynasın aman Ha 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 içine Hatmi çiçeği Biraz çöre otu katasın aman Ha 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 Biraz tarçın Bir tutam zencefil aman Ha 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 Bin derde deva geliyor Biraz daha sabret güzelim Ha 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 Çok yaşa limon kabuğu Bir güzel kaynasın aman Ah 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 içine Hatmi çiçeği Biraz çöre otu katasın ama Ha ah, ah, ha ah, ah, ha ah. ha ha hatta Biraz tarçın Bir tutam zencefil aman Ah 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 Bin derde deva geliyor Biraz daha sakın Bir çiçekle bahar olmaz Kişi kendini bilip sağ sola sormalı Can pazarı bu oyun olmaz Sürefanın düşkünü Beyaz giyer kış günü Sonunda şifayı kapıp da şaşırınca Bana gel beni dinle iyi yaz Defteri kalemi al iyi yaz Nane, limon kabuğu güzel kaynasın aman Ah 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 ha içine Hatmi çiçeği Biraz çöre otu katasın aman Ha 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 hatta Biraz tarçın Bir tutam zencefil aman Ha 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 az gelsin Çoğu zaman hesap çarşıya uymaz Sonra izini döversin Zürekanın düş günü Beyaz giyer kış günü Sonunda şifayı kapıp da şaşırınca Bana gel beni dinle iyi yaz Defteri kalemi al iyi yaz Nane, limon kabuğu bir güzel kaynasın aman ha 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 içine hazmi çiçeği biraz çöre otu katasın aman Ah ha ha, ha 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 biraz tarçın bir tutam zencefil aman ha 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 bin deva geliyor biraz daha sabret güzelim ha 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 Kendine batırır Çuvalcısı başkasına Bol keseden Aklı ona buna dağıtır Darısı kendi başına Zürafanın düşkünü Beyaz giyer Kış günü Sonunda şifayı Kapıkta şaşırınca Bana gel beni dinle On kabuğu Bir güzel kaynasın aman Ah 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 ha ah, ha, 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 içine Hatmi çiçeği Biraz köre otu katasın aman Ah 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 ha, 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 ha hatta, Biraz tarçın Bir tutam zencefil aman Ah kabuğu Bir güzel kaynasın aman Ha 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 içine Hatmi çiçeği Biraz çöre otu katasın aman Ha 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 Biraz tarçın Bir tutam zencefil aman Ha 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 Bin derde deva geliyor Biraz daha sabret güzelim Ha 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 Limon kabuğu Bir güzel kaynasın aman Ah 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 içine Hatmi çiçeği Biraz çöre otu katasın ama Ah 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 Hatta biraz tarçın Bir tutam zencefil aman ha ah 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 ah, ah. Bin derde deva geliyor Biraz daha sahret